Evet arkadaşlar, hepinize kolaylıklar. En sonki olan T Y T deneme sınavında birkaç tane geometri çözelim. Aslında geometri çözümlerinin hepsini yapmak isterdim ama artık bununla idare edelim. Daha sonra belki hepsini ilave ederim. Evet, otuz birinci soru, matematik öğretmeni Aziz Bey öğrencilerine bir soru sormuş arkadaşlar. Bu soruda eksik bilgi olduğunu fark et, eksik bilgi olduğunu fark edip bu soruya verilecek iki cevap bulmalarını istemiş öğrencilerinden. Buna göre diyor Aziz Bey'in istediği iki farklı cevabın toplamı nedir diyor. Bir tane üçgen çizmemizi istiyor buradan. Tabii iki tane üçgen çizeceğiz burada. Yani belki bir tane daha çizebiliriz ama normalde şöyle bir üçgen çizelim bakın. Diyor ki A B C diyelim buraya. Bir de dar açılı çizmeye çalışalım. A B C burası kırk beş dereceymiş arkadaşlar. A B on iki kök iki. A C on üç diyor. Bunun alanını bul diyor. Buradan dik indirdim. Bakın burası on iki, burası on iki, burası beş. on yedi çarpı on iki bölü ikiden sadeleşti. yüz iki çıktı buradan cevap. Şimdi şöyle de olabilir bu üçgen bakın. Şöyle dar açılı olur. Şöyle. Şöyle olabilir. Mesela burası A, burası B, burası C olur. Evet. Burası kırk beş olur. A B C açısı kırk beş olur. A B on iki kök iki olur. Burası on üç olur. Ee, bana da bunun alanını sormuş olabilir. Şimdi ben kalemi değiştirdim bakın. Şuradan dik indirsem ben burası on iki olur. Burası on iki olur. Hani kırk beş kırk beş ya, o yüzden. O zaman beş on iki on üç üçgeni, buraya da yedi kalır. Taban yedi, bak şu alanı bulacağız. Taban yedi çarpı on iki bölü ikiden kırk iki olur. kırk iki ile yüz ikiyi toplamamızı istiyor bizden. O da yüz kırk dört cevabımız Deniz pardon Edirne olur. Şimdi buna benzer sorulardan şöyle hoşum. Evet, şurada bir soru var. Hoş bir soru. Diyor ki yirmi beşe yüz olan dikdörtgen biçimindeki levha diyor A B kenarı üzerine olacak şekilde e, zemine dik konumlandırılmıştır diyor. Buna göre diyor işte A noktası sabit olmak üzere, sabit kalmak üzere zemine dik B, nok-, B köşesi yirmi sekiz santim yukarı kaldırıldığında K C ne olur diyor. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda bakın şu çizmeyi yapalım. Şurada benzerlikten yararlanacağımızı bilelim arkadaşlar. Bakın ben şuradan, şuradan dik indirsem şurası dik, bak şurası şu nokta etrafında döndürülüyor. Şurası yüz olduğunu biliyorum. Şurası yirmi beş, şurası yirmi beş. Şuraya A dersem şurası B, şurası doksan. Bakın A doksan, burası B oldu.
Bunların arasında benzerlik yapmaya çalışacağım. Yani şu üçgenle şu üçgen arasında. Bakın dikin karşısında yirmi beş var. Dikin karşısında yüz var. Demek ki demek ki dört katına çıkmış. A'nın karşısında yirmi sekiz var. O zaman burası yedi, burası yirmi dört. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Şuradan da şöyle devam edersem şu uzun uzaklığı soruyor. Şurada bakın burası B, burası doksan, burası A oldu. doksan, burası B oldu. A'nın karşısı neydi arkadaşlar? yedi. Burası neydi? yirmi dört. O zaman ben şu ikisinin toplamını, yerden yüksekliğini elli iki diye bulabilirim. Evet, bu soruyu da böyle çözmüş olduk. Bakalım. Bakalım, evet. Şurada bir soru var. Bu soru da çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakın okuyalım. Birim karelere bölünmüş düz bir zeminde ayrıtları diyor. Karenin kenarlarıyla çakışık olacak şekilde bir küp konulmuştur. Küpün A ve C köşeleri D noktasına olan uzaklıkları bunları vermiş. D karenin karelerin bir köşesindedir diyor. Karelerin bir köşesindedir. Evet. D demiş, karelerin bir köşesindedir. Şöyle şuraya X diyelim biz arkadaşlar. Bir kenara X olsun. Ben şöyle çizer, çizersem şurasının bakın kesinlikle şöyle ne olduğunu biliyorum. dört olduğunu biliyorum. Şurası iki. Şuraya da X oldu. Bakın bunu buraya taşıdım. Şuradan şuraya da ben A diyelim şuradan. Şuranın doksan derece olduğunu biliyorum. Başka neyi biliyorum ben? Şurası bakın ee, şu B noktasını bulmaya çalışalım. Hemen bak. Şurası şurası dörttü. Şurası doksan derece. Şu dört şurası, şurası iki. O zaman şu mesafe iki kök beş olur arkadaşlar. Evet. Şimdi yapacağımız şeylere bir bakalım. Şimdi şurada bir bağıntı yazabilirim ben burada. Şuradaki üçgen için bakın. Şuradaki üçgen için. Evet. X artı ikinin karesi eşit artı dördün karesi yani on altı eşittir a kare. Sonra ben şunu biliyorum. Bakın. Kalemi değiştirelim. Şurada bir şurada bir üçgen var. X kare artı a karede iki kök on yedinin karesi dört çarpı on yediden altmış sekiz oldu. Ben buradan şimdi bakın. Buradan a kare yerine bunu yazarsam ve açarsam x kare artı a kare yerine x kare artı dört x artı dört artı on altı eşittir altmış sekiz. Buradan x kareyi bulmaya çalışacağım. iki x kare artı dört x artı bunu da bu tarafa atarsam eksi kırk sekiz oldu. Evet, hepsini ikiye bölersem x kare artı iki x on iki yirmi dört oldu. Bu da eksi artı altıya eksi dört oldu. X buradan dört oldu.
Evet, x'i ne bulduk? dört bulduk. Bu x'i dört bulduysak ben şimdi şunu soruyor bana. Bunu da şununla çizelim. Bakın şurayı biliyorum. Şurayı soruyor. Şurada bir doksan derecelik açı var. Şurayı soruyor. Şurayı da dört buldum. O halde şuradaki üçgenden bakın dördün karesi artı iki kök beşin karesi soru işaretin karesi olur. Yani bize sordu. on altı artı dört kere beş yirmiden otuz altı soru işaretin karesi. O zaman bu da soru işareti altı olur. Yani bir kenarı altı olur. Hepinize başarılar dilerim. Takip etmeye çalışın. Derslerinizi iyi çalışın. Tatilinizi, çıkacağımız bu ara tatili çok iyi değerlendirmeye dikkat edin.